Taze henüz. Bakın. Şuradaki gelincik de taze. Onu da alalım. Şöyle poşetime doğru. Bakın annem yemlikleri toplamış. Bakın arkadaşlar. Hepsi yemlik. Onları da poşetimize koyuyoruz. Şöyle göstereyim bir güzel. Bakın şöyle göstereyim.
Bu da küçükleri.
Küçük aile arkadaşlar.
Ama şeyleri var. Böyle e, hepsi aynı değil. Farklı farklı e, değişik değişik yemlikler de var. iki üç çeşit falan yemlik var.
Şöyle annemin elinde gösteremedim. Evet, şurada gösterdim. Bakın bu da daha çok genişlemiş.
Elim pek şey oldu. Baksana.
Sakız karaoğluktan dolayı
Sakızlaştı. Yapıştı. Artık sütü donmaya başladı. Sakız halini aldı ve elim pişiyor. <laughs>
yine burada kocaman bir gelincik. Bakın burada da diken otu. Yine karaoğluk bulduk.
Ve bunda şu anda tahminen üç dört dal falan vardır. Belki daha fazladır. Açtığımızda birbirine birleşik. Şu birin, hayır bak burada da daha bir, iki, dediğim gibi üç dalmış. Üç dal. Bir tane üç tane dal çıkar hepsi taze şu anda.
Evet evet. Yani şey e, bunlar
Kardeşlerin en büyüğü, ikincisi,
ve en küçüğü.
üçüncü numara.
Acı marulsuz
Şöyle bakalım. Bu da yemliklerinden. Ve tabii ki kardeşlerin.
karaoğlukla yemlik.
Ve tabii ki şöyle alalım. Bu da gelin parmağı. Bunu da
Şunu da alalım. Yemliğimizi de aldık. Şimdi gidiyoruz. Yemlikler bayağı büyümeye başlamışlar, genişlemeye başlamışlar.
bayağı büyütmüşler. Aynen. Bir hafta, bir buçuk haftadır gelmiyor biz toplamıyor. Buraya geliyor.
Bakın burada da acı marul. Bu taze taze olan acı marullar. Gelincik merhaba diyor yine. Şurada acı marul taptaze. Akşama yine bizde ziyafet var arkadaşlar.
Bak bu da gelincik. Yeşil. Gelin parmağı. Ama diğerinden biraz daha. Bu diğeri daha yeşil. Bu şey gibi biraz daha ne diyorlar bu renge? Kapan.
Gri, gri yeşil karışımı.
Aynı. Aynı. Bu da taze.
Arkadaşlar hem çok büyük hem çok taze karaoğluk bulduk.
Bu gelincik de taze. Onu da alacağım. Gelincik bakar mısınız? Büyüklüğüne ve tazeliğine. Bu gelincik de taze olduğu için bunu da alacağım.
Bir poşetimize koyalım.
Sütünü görüyor musun? Karaoğlan. Bir de temizleyelim böyle. Tertemiz olsun. Bu da iki kardeş. Bir saniye. Büyük ve çok taze.
Bakın arkadaşlar gelincik yine burada da çiçeklenmiş.
Yemliğe baksana.
Oo, yine harika bir yemlik bulduk. Bu da poşetimizin içine hemen.
Yani.
Bakın arkadaşlar, gelin parmağını size şöyle göstereyim. Şurada daha yayvan bir şekilde büyüyen gelin parmağı. Burada ise daha dik yukarı doğru büyüyen gelin parmağı. İkisi de aynı şekilde çiçek açıyor. Ancak büyüme şekilleri biraz farklı. Şöyle göstereyim. Bakın yapraklarına. Büyüme şekilleri bu şekilde farklı.
Buradan gitmeye çabalıyor ya. Otları da gördükçe dayanamıyor. <laughs> Aynen.
Karaoğluklar bizden vazgeçmiyor bugün.
Burada çok fazla karaoğluk var. Yemlik karaoğluk. Bak bu da yemlik. Bu da küçüğü. Bak. Bu da yemlik.
Bakın.
Bir küçük daha yeni taze.
Bu biraz büyüsün, öyle alalım.
Aynen.
Bu şekilde. Şimdi mevki değiştirelim. Yine karaoğluk.
Aynen. Bu, bu bayağı bir kalabalık. Bu geniş aile. Evet. Geniş aileyi. Şöyle. Bu anne baba iki çocuk. Bak. Yok, çekirdek aile diyelim. Geniş değil de. Çekirdek aile.
Genelde üç tane falan oluyor.
iki, üç, bir fark etmiyor. Bak benim parmağımı. Farklı olanı. Bu küçük bunun yaprakları.
Bakın tohumlarını da göstermiş olalım böylece tohumlaşma.
Bak bu da küçüğü. Bu da onun küçüğü.
O da çiçeklenmiş.
Aynen. Ama diğeri daha böyle taze. Daha yay. Bu da taze aslında ama o biraz daha
Bakın hemen onu da göstereyim. Şurada. Şöyle giderken arkadaşlar eveleklerden de alıyoruz yine.
büyüktür. Alalım. Taze taze saralım. Ay, çok taze ya. Ay.
Salyangoz bile.
<laughs> Ay korktum. Taraflarda var. Yeniye bak.
Şimdi bir yandan da arkadaşlar salyangozlar çıkıyor tabii ki.
Onlardan ya.
Abdest bozan otları bir yandan. Bakın. Aa, bakın arkadaşlar yemlik kocaman. Şurada da yine aynı. Artık gidiyoruz. Papatyaları da bulmuşken onları da toplayalım. Şöyle. Devasa yemliğe geldik. Devasa eveleğe geldik.
Evet.
Boyut olarak çok büyük. Bakın. Kök aşağıda.
Büyükleri dahil çok taze.
Yağmur da bir taraftan geliyor. Bakın burada da karaoğluk otları tekrar çıkmış durumda.
Eski dallarıyla bunlar.
Eski dallar üstlerde.
Bunlar geçen yılki dalları. Tabii ki biz burayı yol kenarı olduğu için toplamayacağız. Size sadece göstermek amaçlı. Üstünde temizleyelim. Yalnız çok tazeler. Böyle çok taze.
Bakın burada da var.
Evet.
Biraz önce arkadaşlar çok az toplamıştım. Şimdi burada daha büyük ve daha irileri var. Onları alalım hemen.
Bunlar nereye koyacağız? Şu tarafa mı?
Hmm, poşet almadım. Üstüne koyalım topladığımız otları.
Şey yapayım. Önündeki yaprağımız.
Şunların güzelliklerine bakın.
Uykusuzluk, hazım hepsine iyi gelen bir.
Evet. Bakın burada çok az. Bunu annem alıyor artık. Daha büyük bir yere getiriyorum size şimdi. Şuranın güzelliğine bakın. Bundan taç da yapabilirsiniz. Çay da yapabilirsiniz. Krem, losyon olarak çok fazla kullanılıyor zaten.
Allah şurayı görebiliyor musun? Ebelik. Seni
Tekrar tazeleyecek arkadaşlar. Bakın burada alttan tekrar geliyor da. Şu an yağmur da geldi. Hafif atıştırıyor. Şöyle topladığımı tekrar poşetime koyayım.
Şunun güzelliğine bak. Şunları biraz daha büyüsünler. O şekilde alacağız. Bu videomuzu papatyalarımızla bitiriyoruz arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz videomuzu beğenip aşağıya yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Herkese hayırlı sahurlar dilerim. Bugün sizlere sabah toplamış olduğumuz otları nasıl tükettiğimizi göstereceğiz. Öncelikle bunu iki şekilde tüketiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ya yemeklerin yanına ya da bu şekilde kahvaltıda, bu şekilde kahvaltının yanına e, yufkanın arasına koyarak tüketiyoruz. Bugün de sizlere yufkanın arasına nasıl koyduğumuzu göstereceğiz.
Bu arada yufkalarımız da komşumuzdan.
Komşumuz getirdi sağ olsun.
Şimdi öncelikle eline de yapılabilir. En doğal aslında eline bıçak da değmeden doğal otlarımızla bıçağla da yapılabilir. İsteğe göre. Bunlar acı marullarımız. Bunlar karaoğluklarımız. Bu da bahçemizin yeşil soğanı. Ben bıçak vurmak istemedim. Biraz da yemlik. Bunlar da yemliklerimiz. Böyle doğal doğal olsun. Yemliklerimizi küçültelim. Bunu doğrayıp e, zeytinyağı, limon. Bu arada ben otlarıma biraz da limon sıkacağım. Biraz tuz atalım. Az bir şey. Tabii ki yumurtayı artık. Haşlanmış yumurta. Sonra büküyoruz. Ve şey gibi. Sushi gibi. <laughs> Ve böyle bu şekilde dürüm şeklinde yiyip yenilebilir. Biz böyle yiyoruz. Bunu da
Şimdi bir de patatesle yapacağız arkadaşlar.
şöyle yapalım. Biz şu şekilde. Acı marullarımız. Tabii ki patatesin yanına bence en yakışan şey de otlar da yakışır ama soğan.
Denemediyseniz yeşil soğanla patatesi deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor.
Evet, aynen. Yine ben yemliklerden koydum. Biraz tuz. Yufkaya da her şey yakışıyor. Biraz biber kızartması yapalım.
Bu şekilde arkadaşlar hem yumurta hem patates kızartmasıyla yapmış olduğumuz dürüm.
Bunun arasına aynı bu şekilde kuru fasulye de çok güzel gider arkadaşlar. O da çok böyle lezzetli olur. Aynı bu şekilde kuru fasulye de koyarsanız yufka arasına yeşilliklerinin o da çok güzel olur. Evet ama ben bir aynen.
Alternatifleri arkadaşlar bu şekilde artırabilirsiniz. Bugün sizlere nasıl tükettiğimizi çok fazla soruyordunuz. O yüzden onu göstermek istedik. Bir diğer yöntem ise arkadaşlar bu şekilde hani dürüm yapmadan e, taze taze tüketebiliyoruz.
Aynen. Aynen böyle alıyoruz.
Annem yemeye başladı bile. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve aşağıya yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.